Milliyetçi Hareket Partisi Kocaeli İl Başkanı Murat Nuri Demirbaş, 12 ilçede yatsı namazı sonrası camilerden çıkan cemaate depremde hayatını kaybedenler ve şehitlerimizin hayrına lokma tatlısı dağıttırdı.
Şerbet.
Milliyetçi Hareket Partisi Kocaeli İl Başkanı Murat Nuri Demirbaş, TV41 mikrofonlarına açıklamada bulundu.
Allah razı olsun. Öncelikle tabii tüm hemşerilerimizin Miraç Kandili mübarek olsun.
Demirbaş, şehitlerimiz ve depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımızın hayrına lokma dağıttık dedi ve şöyle devam etti.
Bununla beraber Türkiye'mizde biliyorsunuz ciddi bir deprem afetiyle karşı karşıya kaldık. Bunu hep birlikte, birlik beraberlik içinde aşacağımıza inancımız tamdır. Dün akşam Körfez İlçe Teşkilatımızda bir Kur'an okuması yaptık. Bugün de aynı zamanda eş zamanlı olarak 12 ilçemizde lokma dağıtımı yapıyoruz. Bununla birlikte depremde yaralanan vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Rahmetli olan vatandaşlarımıza da Allah rahmet eylesin. Çalışmalarımız da bu konuda devam edecek. Bölgeye yine gideceğiz. Eksikleri tespit edip geliyoruz. Tekrar o eksiklerle beraber tekrar bölgeye gidiyoruz. Bu şekilde çalışmalarımızı da devam ettireceğiz. 12 ilçemizde hızlı bir şekilde konu üzerinde çalışmalar yapıyor. İnşallah hızlı bir şekilde bunu ülkemizi bu sıkıntılı süreçten çıkaracağız hep beraber.
Şu an lokma, vatandaşlar lokmalar alıyorlar. 12 tane şu an var.
Şu an 12 ilçede de bütün teşkilatlarımız yatsı namazından sonra lokma dağıtımı yapmakta.
Allah kabul etsin. Tüm İslam alemi inananların.
Çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Kandiliniz de mübarek olsun.
Milliyetçi Hareket Partisi İzmit İlçe Başkanı Kemal Okur, TV41 mikrofonlarına İzmit Merkez İlçe olarak Fevziye Camisi'nde vatandaşlara ve cemaate lokma tatlısı dağıttırıyoruz. Bizimle beraber 12 ilçede de cemaate lokma tatlısı dağıtılmaktadır ifadelerini kullandı.
Birlikte 100 yılın afeti dediğimiz depremde hayatını kaybeden bütün vatandaşlarımıza buradan Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyoruz. Gene kandil münasebetiyle tüm Türk İslam aleminin kandili mübarek olsun. İl başkanlığımızın talimatıyla bugün <clears throat> 12 ilçemizde bir lokma dağıtımı var. Merkez ilçe olarak, İzmit ilçe olarak biz de programımızı hazırladık. Bütün ölmüşlerimizin ruhuna gitsin inşallah. Tekrardan tüm Türk İslam alemin kandili mübarek olsun. Cenab-ı Allah milletimize, devletimize böyle acılar tekrardan yaşatmasın. Çok teşekkür ederim.
Tekrardan.
Amin. Amin.